Beni buraya kapatmanız hiçbir şeye engel olmayacak. Elbette ki bu hapishaneden kaçmayı başaracağım. Bunun bir yolunu bulmam lazım. Er ya da geç bugün buradan kaçacağım. Ama nasıl olacağına dair hiçbir fikrim yok. Güzel bir plan yapmam lazım. He, burada bir havalandırma görünmüyor. Evet, işte aradığım havalandırma şu bölgede. Oraya çıkmanın bir yolunu bulursam gerçekten de buradan kaçmak epey bir basit olacak. Evet, şurada boşta olan iki yatağı üst üste koyabilirsem havalandırmaya ulaşabilirim. Ve böylelikle hapishaneden kaçıp Ali ve Efekan'dan intikamımı alabilirim. Onlar beni sattı. Onlar bana hainlik yaptı. Ben ise onlara bütün paralarımı, arabalarımı vermiştim. İntikamım acı olacak. Tamam, beni izleyen hiç kimse yok gibi. Arkadaşlar lütfen bunu yorumlarda belirtin. Haklı olan ben değil miyim? Ali ve Efekan beni Kerem komisere sattı. Beni şikayet etti, ispiyonladı. İntikamım çok fena olacak. Siz yapacağınız her şeyi yaptınız çocuklar. Gerisi benim işim. Siz rahat olun. O yüzden de yani bir daha buralarda dolanmanın, gazeteci Murat'ın peşine düşmenin bir anlamı yok.
En başta seni dinlemeliydik Kerem komiser. Ali abim ve ben çok büyük bir hata yaptık. Gittik gazeteci Murat'a inandık. Dedemi bile kışkırttık. Yani böylelikle büyük hatamızı kabul ediyoruz. Ne söylesen ne yapsan haklısın.
Bu son yaptığınızdan sonra gazeteci Murat'ı yakalamamıza epey yardımınız dokundu. O yüzden de size bir şey yapmayacağım çocuklar. Ama bundan sonra çektiğiniz YouTube videolarına dikkat edin. Gidin güzel şeyler çekin. Yani benim işlerime, özellikle benim işlerime karışmayın.
Evet, çok haklısın Kerem komiser. Yani biz en iyisi artık böyle derin işlere girmeyelim. Gidip insan gibi YouTube videosu çekelim. Ne bileyim, sokak lezzetleri çekelim. En iyi araba çekelim. Yani şehrimizdekileri tanıyoruz çekelim. Bilmiyorum işte, kafamıza göre. Evet, zaten yeterince takipçiye ulaştık. Artık ne yapsak ne videosu atsak izlenecek durumdayız. Yani artık bu işi sadece para için yapmak istiyoruz. Ama Kerem komiser, eğer gazeteci Murat oradan çıkmayı başarırsa hepimize bela olur. Özellikle de Ali abimle bana bela olur. Çünkü biz onu sattık ve yakalanmasına sebep olduk.
Siz rahat olun çocuklar. O artık benim kontrolümde, hiçbir şey yapamaz. Okulunuza dönün. Mutlu eski günlerinize geri dönün yani. Gerisi bende, hiç karışmayın.
Hop, arka taraf sessiz ol. Ulan benim dersimde konuşamazsınız siz. Neyse, şimdi bu dersimizde çocuklar meslek gruplarını inceleyeceğiz. Hangi meslekte kaç para var? Kim büyüyünce ne olmak istiyor? Çünkü bugün hiçbiriniz bir para kazanmıyorsunuz. Bir meslek sahibi değilsiniz. Bu konuda sizlere yardımcı olacağım.
Emin misiniz Baldi öğretmenim? Benim bir mesleğim var ve para da kazanıyorum. Aynen o şekil Ali abim de öyle. Biliyorsunuz ki biz YouTuber'lık yapıyoruz. YouTuber'lıkta da iyi para var yani. İnsanlar yok dese de yalan söylüyorlar.
Valla benim zaten babam aşırı zengin. O yüzden de ömür boyu çalışmayı düşünmüyorum. Okul bitince şöyle 6-7 yıllık bir tatile çıkacağım. Oh be, ne güzel hayatlarınız var sizin öyle. Ben her okul çıkışı babamla tarlaya gidip traktör kullanıyorum.
Yani bu sınıfta bir tek Ali ile Efekan mı para kazanıyor?
Öyle demeyin Baldi öğretmenim. YouTuber'lıkta gerçekten çok büyük bir para var. Biz de 3 kız arkadaş olarak bir kanal açmayı düşünüyoruz. Sence kazanabilir miyiz Efekan?
Yani kızım, yaptığınız içeriklere bağlı bir şey. Ali abimle ben bu işte nirvana olduğumuz için o kamerayı eline alıyor, beni çekiyor. O yüzden de insanlar bizi bu yüzden aşırı sevdi.
Ulan hakikaten bu işte bu kadar para var mı? Yeminle öğretmenliği bırakır YouTuber olurum.
Baldi öğretmenim, bu dünya üzerinde görebileceğiniz en keyifli iş. Mesela şimdi okulu bittikten sonra biz gideceğiz ve Minecraft parodileri şehri sokak lezzetleri çekeceğiz. İşte pizzacıya, kahveciye falan gideceğiz. Ve bunlardan sonra bu videoyu montajlayıp yükleyince izlenme başına para kazanacağız.
Of, aşırı kıskanıyorum ya, çok güzel. Yiyip içtiğiniz her şey bedavaya gelecek.
Vay anasını, bu neymiş ulan? Çocuklar sizi gerçekten tebrik ederim. Bu yaşta bu paraları kazanıyorsunuz demek.
Arkadaşlar, YouTuber olmak isteyen herkes bu videoya like atabilir mi? Biliyorsunuz ki YouTuber olmak çok güzel bir şey. Umarım bu videoya 2000'den fazla like gelir ve like atan herkes büyüyünce YouTuber olur. Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft parodileri şehrinde sokak lezzetlerini tanıtacağız. Kameranın arkasında Ali abim var ve kameranın önünde olan ben bugün sizlere yemekleri test edip nasıl, güzel mi değil mi, nerede yemelisiniz, nerede yememelisiniz bunları anlatacağım.
Efekan, biraz hızlı video çekmemiz lazım. Kameranın şarjı az kalmış. Fark etmedik, şarja takmayı unutmuşum.
O zaman vakit kaybetmeden ilk durağımız olan pizzacıya girelim ve buranın en meşhur pizzası neymiş ondan bir tane alıp bir an önce tadına bakalım. Merhabalar, kolay gelsin.
Hı, dükkanıma YouTuber'lar gelmiş. Çocuklar hoş geldiniz. Size bu pizzacının en meşhur pizzasından hemen hazırlıyorum.
Tamamdır abi, teşekkür ederiz. Biz de şu koltuklara geçelim Ali abi. Böylelikle sen beni çok rahat bir şekilde videoya alabilirsin. Pizza da az sonra gelmiş olur zaten. Hemen orada dinlenip güzelce pizzamızı yiyelim ve video kaydı alalım.
Evet, sonunda istediğim noktadayım. Yatakları üst üste koymamın sayesinde buradaki havalandırma boşluğuna ulaştım. Bu Kerem komiser gerçekten sorunlu bir arkadaş galiba. Kapının önüne bir tane bile güvenlik için polis koymamış. Neyse, kimse gelmeden hızlı bir şekilde şuradan çıkayım. Tamam, havalandırma boşluğuna ulaştım sayılır. He? Evet, işte bu. Çıkmayı başardım. Sandığımdan da daha basit oldu. Bakalım bakalım, ön tarafta hiç kimse beni bekliyor mu? Şu kapağı kapatalım, kimse fark etmesin. He, evet, etrafta kimse yok gibi.
Bunlar beni fark edene kadar ben Efekan ve Ali'den intikam alıp şehri çoktan terk etmiş olurum. Şimdi buradan bir an önce aşağı atlayıp Efekan ve Ali'nin nerede olduğunu bulmam lazım. Onları bulduktan sonra ise büyük bir intikam planı yapıp ikisini de çok fena yapacağım. Onlardan kurtulmama çok az kaldı. Evet, bu şekilde ilerlersem kimseye fark edilmem diye düşünüyorum. Şehirde de incin top oynuyor. Bu çok iyi işime gelir. Kimsenin beni fark etmemesi çok güzel bir şey. He, bunlar Efekan ve Ali değil mi? He, ulan YouTube'a video çekiyorlar galiba. Tamam, sessiz sessiz şunları izleyeyim, takip edeyim.
Evet arkadaşlar, bu pizza gerçekten şehrin en güzel pizzası. Yerken yemelere doyamıyorum. Çok güzel.
Of, kameraman olmak iğrenç bir şey. Benim de aşırı derecede canım çekiyor. Neyse, video bitsin de gelip şuradan bir büyük boy pizza alayım kendime.
Demek ki gizemli videolar çekmeyi bırakıp artık normal YouTuber'lığa başladılar. Herhalde burada yemek yeme videoları çekiyorlar. Neyse, en azından önümdesiniz. Gözümün önünden ayrılamazsınız. İşinizi bugün bitireceğim.
Evet arkadaşlar, pizzamı da yediğime göre pizzadan sonra en iyi ne gider? Karnımızı doyurduk, kahve içmek gider. Hemen yan taraftaki kahve dükkanına geçelim. Evet, gerçekten arkadaşlar pizza o kadar güzeldi ki buraya gelip bizim YouTube kanalımızın ismini veren herkese %20 indirim yapacaklarını söylediler. Ve sıradaki durağımız Kahkahave. Şimdi burada da güzel bir güzel kahve içip bütün turumuzu sonlandıracağız. Ve eve geçip bu videonun montajını yapmaya başlayacağız.
İyi bari, buradan çıkıp eve gideceklermiş. Ben de sizi evinizin içinde geberteceğim.
Evet, şimdi içeri girip kahve siparişimizi verebiliriz. Evet, şimdi girelim bakalım. Merhaba, kolay gelsin abi. Ben bir tane kahve istiyorum. En güzelinden, en özelinden olsun. Şuradaki masaya geçelim. Siz oraya getirirsiniz artık. Evet Ali abi gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kahve siparişimizi verdik.
Şu yemek turları aşırı sıkıcı oluyor. Hepsini sen yiyip içiyorsun.
Ne yapayım yani Ali abi, kameraman olan sensin. Allah Allah. Video bittikten sonra sen de alır içersin yani, patlama.
Hadi ulan hadi eve geçin artık. Ne bitmez kahveymiş, ne bitmez YouTube videosuymuş ya.
Evet arkadaşlar, buraya da istediğiniz şekilde gelebilirsiniz. Yeminle bu kahve şehrin en güzel kahvesi. Karnım da doyduktan sonra tadı gerçekten şerbet gibi geliyor.
Efekan, acele etmeliyiz. Kameranın %5 şarjı kaldı.
Tamamdır abi, bir saniye şunu söylemem lazım. Evet arkadaşlar, pizzacıdan sonra buraya gelip rahatlıkla kahve içebilirsiniz. Ali abim ve benim adımı veren herkese %20 indirim uygulanacak. Biz şimdi eve geçiyoruz ve bu videonun montajını yapıp yüklemeye veriyoruz.
He, oh be, sonunda çıktılar. Tamam, şimdi havanın kararmasını beklediğim gibi evin içine dalacağım.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni YouTube videolarından neler görmek istediğinizi lütfen yorumlara belirtin. Ali abim ve ben bunun için çok çalışıyoruz.
Of, gerçekten kamerayı tutmaktan elim ağrıdı. Bu video çekmek de herkes kolay sanıyor da zor iş yani.
Evet, bu enayiler şimdi eve girip video montajlayacak. Böylelikle arkalarından ben gireceğim ve onları ele geçireceğim. Ama her şeyden önce havanın kararmasını beklemem lazım. Evet, sonunda hava karardı. Etrafta da kimsecikler yok. Bu iki velet de evde yalnız, ailesi de yok. Hadi bakalım başlıyoruz. Umarım bunlar odadadır ve uyumamışlardır. Karşılarına çıktığım gibi önce şunları sağlam bir pataklayayım. He, evet işte oradalar. Gelin lan buraya.
He, olamaz. Gazeteci Murat abi, senin burada ne işin var?
Sen hapisten nasıl çıktın? Dur, üstümüze gelme.
Nasıl çıktıysam çıktım. Şimdi sizlerden büyük bir intikam almak için buradayım. Siz iki velet, size dünya kadar araba verdim, para kazandırdım ama siz beni sattınız.
Sen de şehrimizin hazinesini çalmasaydın o zaman.
Gelin lan buraya, siz sağlam bir dayağı hak ettiniz.
Hayır, olamaz, dur vurma. Lan beynime beynime vuruyor, öleceğim şimdi.
Aa, aa, aa. Özür dileriz Murat abi, lütfen dur artık, özür dileriz.
Ne güzel bu şehir bizimdi. Ben başkandım, size deli gibi para kazandırıyordum. Ha, bu yaptığınız şeyin özrü olmaz. Sizi böyle sabaha kadar döveceğim.